Hocam şimdi biz genellikle e, diyabet e, hastalarımıza bu tür e, kök hücre uyguluyoruz.
Evet.
Kaç yöntemde kullanılıyor?
Şimdi burada asıl amaç kök hücre tedavisinde diyabetliler için söylüyorum. Aslında diğer hastalıklar için de aynı şey geçerli. Yani etkilenmiş olan organa daha fazla miktarda kök hücre vermeyi hedefliyoruz. Ki o etkilenen organ e, verdiğimiz kök hücrelerle yeni hücreler oluşsun ve o hastalığa sebep olan gerekçe ortadan kalksın ya da buna bu anlamda fayda sağlasın diye. Dolayısıyla tip bir diyabetlilerde hedef organ pankreas ve pankreastaki beta hücreleri, yani insülin üreten hücreler. Bu gerekçeyle hastalarımıza biz üç yöntemle e, kök hücrelerimizi veriyoruz. Birincisi intravenöz yolla, yani damardan. Rutin uygulamada aslında bunu hastanın klinik takibiyle görmek gerekiyor ama en az iki ya da üç defa kök hücre tedavisini almaları gerekiyor. İkinci yöntemimizde anjiyoyla verebiliyoruz. Anjiyoyla bir kateter yardımıyla bacak damarından girerek pankreası besleyen damara gelip e, direkt pankreasa bütün kök hücreleri ilk önce pankreasa uğramasını hedefliyoruz. Üçüncü yöntemimizde e, bunu özellikle tip iki diyabetlilerde kullanıyoruz. E, yani hem tip iki diyabet olup aynı zamanda kök hücre tedavisi vereceğimiz hastalara laparoskopik bir ameliyatla, yani normal tip iki cerrahisini yaptıktan sonra pankreasa lokal enjeksiyonlarla e, kök hücrelerimizi veriyoruz.
Teşekkür ederiz.